Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okul kombinimi yapıyorum. Okul hazırlık videosu çekiyorum arkadaşlar. Ee, şu an saat arkadaşlar on ikiye kırk dokuz geçiyor. Yani birazdan elli olacak. Ee, çünkü şu an hazırlanıyorum. Saat bir buçukta ders başlayacak arkadaşlar. Bugün yılbaşının ilk günü olduğu için üçte veya üç buçukta da çıkacağız. Evet, o zaman hazırlamaya başlayalım. Şu an ne giyeceğime dair hiçbir fikrim yok. Sizlerle beraber seçeceğim. Bakalım o zaman. Evet arkadaşlar, üstüme bunu giyeceğim. Bunu seçtim. Böyle bir kazak seçtim. Formayı giymeyeceğim bugün. Forma giymek istemiyorum. Herkes her gün serbest geliyor. Bir kere de ben serbest geleyim. Şimdi altıma diyorum ki acaba taytımı mı giysem? Acaba. Yoksa şunu mu giysem ya? Bakın. Bunu mu giysem? Ben taytımı giyeceğim. Hem arkadaşlar bedene her zaman böyle kazak şeyle gittiğim için iki tür kazak giyiyordum bedene. Farklı bir kazak bulamıyordum. Bunu giyerim bedene yine. Beden dersi cuma günü de yine bu ikisini giyerim. Evet, o zaman ilk önce altımı giyeceğim. Altımı, bu taytımı giyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar altıma taytımı giydim ama kararımı değiştirdim. Formamı bir de bu kazağımı giyeceğim. Çünkü şimdi bedene de bunu giysem, bugüne de bunu giysem çok şey olur arkadaşlar. Her gün aynı şeyi giyiyorum olur. Ama bugün işte değişik giyeceğim o yüzden. Bugün o kazağımı ve altıma da formamı giyeceğim. O zaman formamı alayım. Evet. Bu kısa kollu formamı giyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, formamı giydim. Şimdi üstüme bu kazağımı giyip geliyorum. Kazağımı da giydim ve geldim arkadaşlar. Şöyle şimdi diyorum ki bir tane kolye takacağım. Hangisini taksam? Şunu takacağım ya. Hiç bunu takmıyordum. Şunu takayım diyorum. Ben Sivas'tan aldım. Yani babam aldı bana hediye olarak. Bugün bunu takayım. Evet. Evet arkadaşlar, kombinim hazır. Böyle oldu. Diyorum ki formamı kapatsam böyle kalsam mı? Böyle kalsın mı acaba? Evet, böyle kalsın arkadaşlar formam. Şimdi saçımı yapacağım. İki tane yandan örgü yapmayı düşünüyordum ama bir tane yapacağım. Şimdi ilk önce ortadan ikiye ayırayım saçımı. Saçımı ortadan ikiye ayırdım. Ve şimdi tarıyorum arkadaşlar güzelce. Şöyle yapacağım. Saçımı ne çok.
Tarayıp geliyorum saçımı. Evet arkadaşlar, yine şu saç parfümünden sıkacağım. Saçıma bebe yağı sık sürsem bir şey olur mu ya? Hmm, bak anneme sorayım, saçıma bebe yağı sürsem bir şey olur mu? Arkadaşlar annem hayır dedi, bilmediğin şeyleri yapma dedi. Belki bir şey olur. Diyebiliriz. Korktum. Evet, parfümümü sıktım, saç parfümü. Ve saç parfümünü sıkınca saçım biraz daha kolay taranıyor bakın. Evet, şimdi saçımı tarayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, saçımı taradım. Şimdi iki tane tutam alacağım. Tamam, iki tane de tutam ayırdım. Arkadaşlar bu arada ben dün okulda Berina ile buluştum. dört F'deymiş. Gittim sordum, dedim sizin sınıfta Berina diye birisi var mı dedim. Geldi, benim dedi. Çok tatlı bir kızdı. Kendisini çok sevdim. Annesine bakacağız. Annelerimizden izin alacağız. Birbirimizin evlerine geliriz belki. Arkadaşlar ya normalde bütün YouTuber'lar böyle buluşma düzenliyor. Böyle Kale Center'ın orada falan da. Yani o buluşmalar Kale Center'dakilerle konuşar, konuşularak yapılıyor bence ama ben şu an çocuğum yani öyle bir şey yapamam. Ama belki buraya yakın olanları, bizim burada bir park var. Bir büyük bir tane. Oraya davet edebilirdim ama olmaz sanki. Yok olmaz, daha çocuğum biraz büyüyünce. Saçımı örüp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saçımı da ördüm güzelce. Şunu da toplayayım. Şimdi bir tane tacımı takacağım. Böyle oldu. Şimdi şu tacımı takacağım arkadaşlar. Böyle oluyor. Tacımı çok seviyorum. Tamam. Saçım da tamam arkadaşlar. Şimdi yine Nivea'nın soft kremi süreceğim. Elime de alayım güzelce. Elimi de nemlendireyim. Okula hazırlanmaya bayılıyorum ve bunu da sizle paylaşmayı çok seviyorum arkadaşlar.
Bunu da dağıtacağım. Ne bağırıyorsun? Buradan da bebek kardeşim bağırıyor arkadaşlar ya. Evet, kremleri dağıtıp geliyorum. Arkadaşlar ben anlamadım. Ben videoyu başlatmamışım herhalde. Şimdi demin geldim, dedim ki arkadaşlar şimdi şeffaf gloss süreceğim dedim. Başlatmamışım videoyu ya. Şey dedim arkadaşlar, ne ara altı dakika oldu dedim. Neyse yeniden süreyim bari. Şeffaf gloss'u sürdüm arkadaşlar. Gerçekten ne o yedi dakika oldu. Uzun sürdü, anlamadım. Dudağımdaki çatlak gitti bunları süre süre arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Neredeyse hazırım. Evet arkadaşlar. Ben okula hazırım. Hemen kapşonumu giyip çantamı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kapşonumu giydim. Çantamı da taktım. Ben okula hazırım. Evet arkadaşlar, ben okula hazırlandım. Böyle oldum. Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma videoma abone olup like atmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.